31 33 31 33 hadi.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa mezarlık var.
Ananı sikerim, çık geri ya.
Aa köpek var. Ayı ayı. Yem domuz domuz.
Hoppa.
Sahillerinde bekliyorum.
Hayır. Ananı kötü.
31 33 31 33 hadi.
Bu adamı da gerçekten biz bozduk ya. Gel bak, çok samimi söylüyorum. Çok üzülüyorum bazen. <laughs> Bazen böyle geçmişe dönüp bakıyorum ve üzülüyorum, anladın mı? <laughs> Nerede o tryhard CS oyunları amına koyayım? <laughs> Engel çıktı yoruma diyor, ley diyor.
Hayır, o ben değildim.
Hakkı, seni gördüğüm her yerde tanırım.
Mitoşu.
Anasının... O ne? Bir şey... Ben nereden düştüm az önce? Bir şey diyeyim, delik değil de aradan geçtim. Ha nasıl?
Atla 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 gobe. Ya.
Ananı sikim, nereydi lan?
Şu anama sövüyor çocuk.
Ya bırak! Senin bırak! Senin. Senin ben...
Üç harfli hikayelerimi dinledin mi Emre?
Kanka sus bir ya.
Bir şey söyleyeceğim. Real ha.
Amına kodumun malı!
Salak.
Orospu çocuğu!
Salak ha.
Frene basmasam öldü amına koyayım.
Var böyle yarrağı yiyordu ha. Aptal piç.
Bu arada haklı.
<laughs> Önümdeki nasıl yuvarlandı amına koyayım? Ah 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 böyle ah!
Ya hak bir daha Pelin. Kal orada, kal orada kızım, kal orada kızım. Maşallah maşallah. Bizde iki top var.
Gayet iyi.
2-2 şu an.
Muhatap olma benimle birader.
Ama
Nasıl? İki top var sağımızda, nasıl?
Bir şey söyleyeceğim. Bizde bir yazdı bu arada eliminate. Bug oldu. Bizde iki tane top vardı. Bir yazdı bizde bu arada. Kırmızılarda da iki top vardı. Bizde de iki top vardı. Bizde bir yazdı.
Bizde iki var.
Bug oldu bu arada.
İki top
Yok yok, bu bug bu arada.
Bu arada.
Siksen uyanmaz. Siksen uyanmaz bu arada. Bu bayağı
Abi yerde bir şey yürüdü, çok korktum.
<laughs> Ne oldu lan? Çok korktum.
Bir şey yapıyor bu.
Bana işte senden önce geldi biraz.
Falan yapıyor.
Abi bir şey söyleyeceğim bak. Ne zaman bir şey hakkında siksen olmaz diyorsam oluyor ya. Artık kendimden korkmaya başladım. Atma taş şerefsiz.
Aa öldüm. Orospu çocuğu.
Ay.
Abi lanet attı ben.
Götümde.
Abi tırman tırman.
Ya ne tırman? Ya oğlum Chat.
Manzara. Chat. Ananı sikeyim.
Ananı
Aa mezarlık var.
Ananı sikerim çık geri ya.
Aa köpek var. Ayı ayı. Domuz domuz. Domuz kanka Domuz var.
lan?
Domuz domuz. Bak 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 bak.
Hani?
Domuz kanka şu domuz var. Bak.
Ne domuzu oğlum?
Bak.
Anamı siksinler.
Anamı siksinler domuz var bak.
Yemin ediyorum domuz.
Bak.
Gitti.
Bak gidiyor.
Gitti gitti domuz.
Dön dön kanka dön. Ne
bak bak gidiyor bak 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 gidiyor.
Bak, domuz o.
Oğlum dönsene.
Ya salak salak konuşma, şu az ileri git ya. Şurada şu yoldan aşağı in.
Oğlum mezarlık burası. Dön buradan ya.
Ya bir elham okuruz, ne olacak mezarlıktan ya?
Sağa mı döneyim, geri mi döneyim?
Geri çık. U çek.
Ne var? Çukur mu var orada?
Giremedi salak. Sen giremedin.
Ne oluyor ama?
Oğlum manyak ne yapıyorsun? Evin amına koydun evin ya. Deli.
Yok kanka bu çocuğu biz almayalım gerçekten ruhsal sağlık için yani hani anladın mı?
Çok güzel öndesiniz.
Devam et.
Bayağı öndesiniz. Tam önünüze geliyor. Anana.
Tuttum diğerini, tuttum diğerini.
Helal.
Ne? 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 Reziliz! Reziliz! Reziliz!
Beni niye
Kanka tamam.
Ben de kaldım ki Mete.
Ben atladım hocam. Hadi eyvallah. Welcome.
Oraya atlanmıyor işte Çağrı. Bak ben burada kaldım.
O orada bekliyor muymuş amına koyayım?
Karşılaştım tabloya bak, ananı sikeyim ya.
Sabahtan beri orada bekliyormuş amına koyayım.
Diğerleri direkt patates olmuştu yani pozisyonları olmadığı için.
Çocuk gibi bitirdi oyunu. Alo? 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 Lan aa aa! Aa!
Geçemedim, geçemedim, geçemedim.
Aa!
Vallahi ben de geçemedim.
Bak deşte ya.
Üstündeki ne renk? Pembe değil mi bu amına koyayım?
Ne pembe değil mi? Üstündeki mi pembe?
Pembe değil mi bu? Ananı sikeyim renk gördüm.
Aha. Helal lan sana.
Orospu çocuğu niye dalga geçiyorsun benimle?
Lan pembe pembe.
Oğlum mavi diyorlar amına koyayım.
Ya trollüyorlar sen dalga geçiyor. Hep yapıyorlar ya onu.
Pembe mi?
Değil, asla değil.
İlerlemeyin, ilerlemeyin.
Geldim ben.
Bekliyorum, bekliyorum.
Ben de geldim ama arkadayım.
Abi buldu.
Geçtik.
Buldu.
Abi bu top.
Pelin sen bir geri zekalısın. Pelin sen bir geri zekalısın Pelin.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Beni de Düşürdü.
Havaalanına bebeleri almıyorlar, biraz uçmayı öğren sonra gel. Sikerim ama ha. Açsana lan kapıyı. Abi. Twitter atmazsam orospu çocuğum, bekle sen.
Ben kendimi hiç riske atmıyorum.
Çok basit bu arada var ya. Üçüncü çizgide şey yapabiliyorsun. Direkt.
Görmedim.
Adamla aramızda 30 metre vardı, tam çizgideydi. Şey, boru bana bir koydu, birinci oldu.
Neredeyim?
Gerçekten.
O boru olayı çok basit bu arada.
Evet.
Eli gerçekten kafasından neden büyük duruyor?
Yok ki zaten çocuğun ya.
Boyu uzun boyu. Boyu uzun.
Ama kafayı istemsizce büyütesim geldi Photoshop'la.
İnşallah Photoshop'ladır. Özür dilerim.
Sollama yasak bu arada. Gargo gerçekten korkuyor musun?
Kanka bu hormonal bir hastalık. Bak bu gerçekten benim beynimin bazı şeylere karar verememesiyle alakalı bir şey.
Ananı sikim, solda kadın var.
Ananı sikeyim senin orospu çocuğu! Kanka yapmayın işte, yapmayın ya! Yapma!
Oğlum bu delirmiş. Kankacım ben senin yanındayım. Bak bana zamanında 3 harfler musallat olmaya çalıştı.
Aa mezarlık var!
Ananı sikerim, çık geri ya.
Aa köpek var! Ayı ayı! Domuz domuz!
Mitoşu.
Anasının... O ne? Bir şey... Alo? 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 Lan aa aa!
31 33 31 33 hadi.